Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, ayrı mutfak, mustakil otoparklı, mustakil havuzlu gerçekten harika bir villa ta- tanıtımı için geldik. Sinan kardeşim drone görüntülerinde yerleştirecek. Denize sadece ve sadece üç yüz metre mesafedeyiz. Harika bir villa değerli dostlar. Tabi burada hemen bir şey daha söylemek istiyorum. Fiyat olarak bölgenin uygun villası. Neden uygun villası? Fiyatımız şu an için on dört milyon T L. Hemen yan tarafta üç tane yapılmış. Onlar tabi biraz daha e, güzel yapılmış. Fiyatlar yirmi üç milyon T L isteniliyor değerli arkadaşlar. Yakın zamanda onların da çekimlerini yapacağım. Ama e, şu anda piyasanın nabzına göre tabi emlak danışmanı olarak geziyoruz. E, bana göre bölgenin en uygun villası. Sinan kardeşim dış cephesini gösterirken biz de şöyle otopark alanı girişinden içeri gireceğiz. Aynı zamanda çift girişlidir. Böyle kemer olan tarafta da yaya giriş kapımız var. Aracınızı getirip böyle bahçenize koyabilirsiniz. Tabi karşı tarafa doğru da oldukça güzel bir bahçe alanımız var. E, tabi çam ağaçlar konulmuş. Bahçe duvarları taş duvarlarla örülmüş. Üstünde loca tuğlalar mevcut. Ön tarafta yine bahçe alanımız var. Çamlar var, begonvil çiçekler, güller vesaire hepsi mevcut. Güzel de bir balkonumuz var. Balkonda hem temper cam hem kare korkuluklar yapılmış. Şimdi havuz başına geçiyoruz. Havuz başına geldiğimizde gördüğünüz üzere havuz etrafı komple mermerlerle yapılmış. Oldukça güzel, ideal boyutta bir yüzme havuzumuz mevcut. İskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmeliğine uygun, harika, hakikaten güzel bir villa. Sıfır bir villa diyebiliriz. İçinde hiç oturulmadı. üç yaşında villa. Hemen şöyle bahçe alanını detaylı bir şekilde gezelim. Oldukça geniş bir bahçe alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi sabit barbekümüz de var. Gördüğünüz üzere burada da çamlarımız büyüdü. Gül ağaçlarımız var. Şöyle hamağınızı atıp burada rahatlıkla vakit geçirebilirsiniz. Burada da e, böyle sabit bir barbekü alanımız var. Ön tarafta olduğu gibi arka tarafta da güzel bir balkon alanımız var. Sinan kardeşim şu arka bahçeyi de sizlere bir göstersin. Oldukça güzel. Sütunlar, yani kolon, taşıyıcı kolonlar var iki tane. Onları da stavize taşlarla dekoratif bir şekilde yapmış. Jeton boya kullanmış, montalama yapılmış. Oldukça güzel, oldukça kaliteli. Binanın temeli de e, bohçalama sistemiyle yapılmış. Yerden yüksek iki basamakla yukarıya çıkıyoruz. Böyle bir sahanlık alanımız oluşuyor. E, tabii alt katı antresit gri, üstü ahşap görünümlü jeton boya kullanılmış değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapıdan içeri girdiğimizde diğer villalar gibi değil. Hemen içeri girdiğimizde güzel bir antre alanımız var. Hemen koridor alanımız. E, tabii ben önce kapıyı kapatıp sizlerle beraber mutfak kısmına geçeceğim. Ayrı mutfak demiştim. Şöyle mutfağa doğru geçtiğimizde e, ideal büyüklükte burada Fransız balkon, ön tarafta da balkona çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Oldukça güzel kullanışlı bir mutfak alanımız var.
E, tabii galaksi siyahı dediğimiz granit tezgahımız mevcut. Set üstü ocağı buraya düşünülmüş. E, davlumbaz yeri, bulaşık makinesi yeri, çelik evye, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanımız mevcut. Sinan istersen balkon alanını da şöyle bir e, kameradan gezdir. Yani mutfaktan çıkıp balkonda rahat bir zaman geçirebilirsiniz. Ayrı mutfak olması oldukça iyi. Denize üç yüz metre mesafedeyiz. YEŞİLKENT plajı değerli arkadaşlar. YEŞİLKENT plajına üç yüz metre mesafedeyiz. Şöyle merdiven altında ufak bir Hilton dolabı, bir tuvalet alanımız var. Çift açılımlı vastas penceremiz var. Sinan kardeşim onu da gösterdikten sonra salon kısmına geçiyoruz. yirmi metrekare bir salon alanımız var. Yerler laminat parke. Ortada güzel bir avize. Aynı zamanda led ışıklar, kristal spotlarımız mevcut. üç tane Fransız balkonumuz var. Yani aynen üç tane Fransız balkonumuz var. bir, iki ve üç. Aynı zamanda balkona çıkış için de sürgülü kapımız var. Dediğim gibi balkon etrafı komple kare korkuluklarla yapılmış. E, temper camla donatılmış. Televizyon ünitesini karşı tarafa düşünülmüş, böyle patlak taş dediğimiz taşlarla dekor edilmiş. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Televizyonunuzu buraya e, monte edebilirsiniz. Dört oda, bir salon, ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Triplex bir villa. Şimdi üst kata doğru çıkacağız. Üst kata doğru çıkarken alın kısımları galaksi siyahı, üstü normal granitler devam ediyoruz. Elektriği açmadığım için sensörlü spot lambalarımız var. Merdiven aydınlatma için e, çift açım penceremiz söz konusu. Korkuluklarımız mevcut. E, Aydın Didim Altınkum'dayız değerli arkadaşlar. Hemen birinci yatak odasına doğru geçiyoruz. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı yatak başları vavyen şeklinde. Sürgülü kapı verilmiş. Güzel bir balkon alanı var. Şu anda kameradan görebiliyorsunuz. Işık aydınlatma için de burada bir Fransız balkonumuz söz konusu. İç kapılarımız lake kapılar. Birinci odamız bu şekilde. Aslında Sinan kardeşim bulunduğu yer gelse şöyle koridor kısmında size göstersin. Genel banyonun içerisine giriyoruz. Genel banyonun içerisine geldiğimizde yüz yirmiye yüz yirmi siyah temper camla duşakabinimiz var. Sürgülü bir şekilde şöyle kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Rahat manevra yapabiliyoruz. Çift açımlı vastas penceremiz, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar, çamaşır makinesi ve termosifon yeri de buraya dizayn edilmiş. Genel banyomuz bu şekilde. Hemen e, ikinci yatak odamıza doğru geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamız da oldukça geniş, oldukça kullanışlı. Burada da iki tane sürgülü e, Fransız balkonumuz var. Gömme dolabınızı karşı tarafa yerleştirebilirsiniz. Bu odanın içerisinde de oldukça geniş bir balkon alanımız var. Hatta ben şöyle balkona çıkış yapayım. Önümüz tamamen hazine arazisi. Yani kesinlikle yapış, yapılaşma yok. Şöyle çam ağaçları, ormana bakacaksınız. Üst katta da deniz manzaramız oldukça güzel bir şekilde görünüyor. Hem YEŞİLKENT plajı hem e, diğer tarafı çok rahat bir şekilde görüyor değerli arkadaşlar. E, ikinci odamız bu şekilde. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut.
Birinci sınıf yapılmış bir ev değerli arkadaşlar. Şimdi üçüncü yatak odamıza doğru geçiyoruz. Üçüncü yatak odamız da oldukça geniş. Yaklaşık on iki metre. Burada da gene Fransız balkonumuz, gene normal balkona çıkışımız söz konusu. L E D ışıklarımız var. Oldukça kullanışlı bir ev. Bölgenin en güzel evi, en uygun evi değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Triplex villadan bahsettik. Şimdi üst kata doğru çıkacağız. Üst kata doğru çıkarken gene alın kısımları galaksi siyahı, granit basamaklarımız söz konusu. Korkuluklarımız yapılmış. Sensörlü spot lambalarımız mevcut. Merdiven kovanını aydınlatmak için çift açılımlı vasıtası pencerelerimiz söz konusu. Burada çelik çatı olduğu için e, ters tavan yapılmış. Ters tavan da ahşap lambrilden yapılmış. Oldukça güzel gözüküyor. İkinci genel banyomuzu da Sinan kardeşim sizlere gösterecek. Gene şeffaf temper cam, çift açımlı vasıtası pencere. Böyle Osmanlı motifi şeklinde değerlendirmiş aynası ve Hilton dolabı değerli dostlar. Şimdi dördüncü yatak odamızın içerisine geldik. Tavan yüksekliği de ideal büyüklükte, televizyon sistemleri burada ince uzun bir şekilde geçiyor. Yaklaşık on dört metrekare genişliğinde bir yatak odasından bahsediyoruz. Gene karşı tarafta Fransız balkonumuz var ve terasa çıkışımız söz konusu. İstenilirse terasın üstünü kapatabilirsiniz. Burayı kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Değerli dostlar, teras kısmına geldiğimizde harika bir manzaraya sahip. Gerek bu taraftan denizi görüyor, hem bu taraftan da Akbük Körfezi'ni de görüyor. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan mustakil havuzlu, mustakil otoparklı, tam bağımsız harika bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu güzel villamızın fiyatı on dört milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. on dört milyon Türk lirasına bu harika villaya sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.